Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız biz de çok iyiyiz. Şöyle arkadaşlar, bugün kız kardeşim bana bunları göndermiş. Biber göndermiş, taze fasulye, bir de salatalık göndermiş. Buradan da çok teşekkür ediyorum ona. Allah razı olsun. Rabbim bereketini artırsın inşallah. Şöyle patlıcanları da görüyorsunuz. Maşallah çok güzeldirler biberleri. Şöyle ben bu biberleri inşallah Allah izin verirse yarın közleyip poşetlere koyacağım dondurucuya bırakmak için. Taze fasulyeleri de doğrayıp haşlayacağım. Onları da kışlık olarak kaldıracağım dondurucuya. Evet arkadaşlar, şimdi fasulyelerimi yıkayıp doğramaya başlayacağım. Evet, şöyle fasulyelerimizi doğramaya başladık arkadaşlar. Şöyle uçlarını kesiyoruz. Maşallah taptazedirler fasulyeleri. Evet arkadaşlar, şöyle doğramaya başladık. Şu şekilde doğruyoruz.
Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi doğradık. Gördüğünüz gibi elimle yapıyorum, çok taze oldukları için. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz haşlandı. Şöyle süzgece bıraktım, soğudu. Şimdi fasulyelerimi poşetleyip kaldıracağım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunları kaldırıp şöyle şöyle poşetlerimizi katlayacağız. Hava almasın. Gördüğünüz gibi bu şekilde hiç hava almıyor.
Şöyle arkadaşlar, şöyle katlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi şöyle üst üste bırakıyoruz. Hem dolapta yer kaplamıyor hem de hava almıyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şöyle ilk önce havasını alıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Bakın, hiç hava kalmadı içinde. Bu şekilde buz tutunca hiç hava almıyor arkadaşlar. Şimdi bunları dolabımıza kaldıracağız. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Bir de videolarımı izlerken sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu çok önemli. Çünkü saatlerimizin dolması için. Gerçekten sonuna kadar izlerseniz çok seviniriz. Beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.